Gençler merhabalar. T Y T Problemler denemesinin dördüncüsünde birlikteyiz arkadaşlar. Orta seviye, basit ve orta seviye bir deneme olacak bu defa. Önemli olan çözüm yöntemleri, soruların zorluk seviyesi değil arkadaşlar. Bakın kolay sorularda da zor sorularda da aynı mantığı uyguluyorum. Burada olayları daha iyi algılamanız için bu seviyeyi seçtim. Bu yöntemlerimi geliştirirseniz arkadaşlar problem sorularının yüzde doksanında işlem yapmadan, denklem kurmadan işi kısa sürede bitirebilirsiniz. Kendinizi zorlayın ve anlamaya çalışın. Ve bunları kendi yönteminiz haline getirin diyorum. Şimdi arkadaşlar bir de şunu söyleyelim. WhatsApp grubumuza katılın. Orada birçok bilgi, deneme, P D F paylaşacağız. Aynı zamanda arkadaşlar beğenileri ve yorumları da unutmayalım diyorum. Şimdi başlayabiliriz. Matematik öğretmeni Kerem hazırladığı yirmi soruluk bir testte bazı soruları yıldızlı sorular olarak belirlemiş. Bu testin puanlama kısmına Kerem öğretmen yıldızlı sorular hariç diğer soruların doğru cevapları için iki puan, yanlış cevaplar için de bir puan silerim diyor. Arkadaşlar doğrulara iki veriyor. Yanlışlardan da bir siliyormuş. Peki yıldızlı soruların doğru cevabı için ise üç puan verilmekte. Testin tamamını cevaplandıran öğrencilerden biri bu testteki yıldızlı soruların hepsine doğru cevap vermiş, yanlışı yok. Yanlış cevap verdiği soru sayısı ise yıldızlı soru sayısı kadarmış. Şimdi arkadaşlar bakın yirmi tane sorumuz var. Olayı bir anlamaya çalışalım. Bunu ikiye ayırmış. Bir, diğer sorular demiş, bir de yıldızlı sorular demiş. Diğer soruların doğrularına iki puan, yanlışlarından bir puan gitmişken yıldızlı sorulardan üç puan geliyor. Şimdi diğer önemli bilgi neresi? Yıldızlı <clears throat> soru sayısıyla yanlış cevap verdiği soru sayısı aynı arkadaşlar. Bakın bir tane yıldız üç getiriyor, bir tane yanlış bir götürüyor. Aslında yıldızlı soru sayısı kadar arkadaşlar bakın burada artı iki var. Yani yıldızlı soru sayısı kadar arkadaşlar her birinden iki puan gelmiş olur. Yani her yıldızlı sorudan üç puan gelirken her birinden artık iki puan geliyor. Çünkü o kadar da yanlış her birinden eksi biri götürüyor. Dolayısıyla yıldızlı soru sayısının arkadaşlar adeti kaçsa iki katı kadar puan gelecek. Doğrulardan ise arkadaşlar diğerlerinin içerisindeki doğrulardan iki puan geliyor. E bunun da arkadaşlar her birinden iki katı kadar puan geliyor.
Dolayısıyla doğrulara da arkadaşlar burada işte D diyelim. Yani D'nin de iki katını aldığımız zaman toplam puanımızın otuz olduğunu buradan doğru sayısıyla işte arkadaşlar yıldızlı soru sayısının on beş olduğunu söyleyebiliriz. O zaman yirmi soru vardı. Geriye kalan beş soru da yanlış soru olacaktır arkadaşlar. Yanlış soru sayısı da zaten yıldızlı soru sayısı kadardı. Bu yüzden cevap beştir diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuz, bir iş yerinde iki çeşit yazıcı bulunuyor. A yazıcısı dakikada on beş sayfa çıkartırken arkadaşlar B yazıcısı ise dakikada, bakın dakika başına bu on beş sayfa, bu da yirmi sayfa çıkarıyor. Yani arkadaşlar üçe dört bir oran var. A'dan üç çıkarsa B'den dört tane çıktı alınıyor. Devam. Bu yazıcılar aynı anda çıktı almaya başlamış. Arkadaşlar A yazıcısından yüz yirmi sayfa çıktı alındığında, yani bundan yüz yirmi sayfa alındığında arkadaşlar dikkat ederseniz A'ya üç dedik, B'ye dört dedik. Yani üç parça yüz yirmi ise bir parçası kırk yapar. O zaman B'den de yüz altmış sayfa alınmış olur. B yazıcısının çıkartması gereken yüz seksen daha sayfa varmış arkadaşlar. B yüz altmışını çıkardı. A yüz yirmiyi çıkardı. B'den yüz seksen daha çıkacak arkadaşlar. Bakın dört parça yüz seksen ise bir parça kırk beş yapar. A'dan yüz otuz beş tane daha çıkar. Ve aynı anda da işlemi tamamlamışlar bu sürede. Toplam çıktı sayısı da bunlar olacak arkadaşlar. Yani şurayı bir topladığımızda iki yüz elli beş, şurayı bir topladığımızda üç yüz kırk yapar. B yazıcısından toplam üç yüz kırk, A'dan toplam iki yüz elli beş, beş, dokuz, beş yüz doksan beş adet toplam çıktı vardır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz, Duru eşit sayıda sorulardan oluşan Türkçe, matematik ve fizik derslerinin tarama testlerini çözecek. Soru sayıları eşit arkadaşlar. <coughs> Evet, Duru Türkçe testinde on iki, matematikte on beş soru çözmüş. Fizikten hiçbir soruyu çözmemiş arkadaşlar. Şöyle üç tane test hayal edelim gençler birlikte. Bakın, Türkçe var, matematik var ve fizik var arkadaşlar. Bakın Türkçeden on iki tane çözmüş. Matematikten on beş tane. Hatta şöyle yapalım. Türkçeyi buraya, matematiği buraya alalım. Çünkü en çok matematikten çözülmüş. Yani burada on beş tane eksilmiş. Burada on iki tane eksilmiş. Burası full arkadaşlar. Buraya hiç karışmamış. Evet.
Şimdi Duru daha sonra her üç tarama testinde kalan sorulardan birer tane çözmeyi garantilemek için, bakın tamamından değil kalanlarından birer taneyi garantilemek için elli dokuz tane daha soru çözmesi gerekiyor. Buna göre tarama testlerinin bir tanesinde kaç tane soru vardır arkadaşlar? Soru orijinal yayınlarına ait arkadaşlar, onu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bakın bu şeye benzer. Elinizde üç tane mavi, işte beş tane beyaz, iki tane de siyah top olsun. En az kaç tane top çekelim ki her renkten birer tane olsun? Bu durumlarda en kötü ihtimali düşünüyoruz. İlk çektiğimizin beşini de işte arkadaşlar beyaz, sonra mavi, sonra bir tane de alırsak mecburen işte arkadaşlar siyah olacak. Yani dokuz tanedir deriz. Aslında aynı mantık bir soru. Şimdi burada arkadaşlar kalanlar içerisinde hepsinden en az bir tane alacağız. Öncelikle en kötü ihtimali düşünüyorum. Bütün çektiğim bakın bütün e, yani soru sayısı en fazla full olan da, dolayısıyla buradaki soru sayısının burada tamamı duruyor. Burada soru sayısı on iki eksilmiş tamamından. Burada ise arkadaşlar on beş tane eksilmiş. Şimdi en kötü ihtimal en büyüklerden çekmek olur. Yani fizikten çektiklerimizin, yani soru çözdüğümüz pardon yani soru, topa gitti kafa. Çözdüğümüz soruların hepsini fizikten çözmüş olacağız. En kötü ihtimal. Daha sonra arkadaşlar Türkçedeki soru sayısı on iki eksilmiş, matematik on beş eksilmiş. Yani en az bu. O yüzden buna karışmıyoruz. En büyük iki tanesini alıyoruz. Yani tamamı var. on iki tane eksiği var. iki t eksi on iki yaptı. Bir tane de matematik çözerse garantilemiş olur. Ve toplamda elli dokuz taneymiş burası. Yani arkadaşlar burası eksi on bir yapar. Karşıya atarsak yetmiş. iki t yetmiş ise aslında bir tane t dediğimiz otuz beş. Bir tane testteki soru sayısı olur. Cevap budur arkadaşlar. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki görselde Ercan ve Ayşe'nin emekli olabilecekleri yaşlar sırasıyla şekil bir ve şekil ikide gösterilmiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şekle emeklilik yaşı Ercan için S G K'da altmış iki görünüyor. Ayşe için altmış görünüyor. Şimdi bunlar aynı yaşta olsalardı, bakın tersten düşünüyorum. Atıyorum yani ikisi de elli yaşında olsaydı, dikkat edin, Ercan'ın emekli olmasına on iki yıl vardı. Ayşe'nin emekli olmasına on yıl vardı. Yani Ercan iki yıl geç emekli olacak.
Şimdi bu bir örnekti arkadaşlar. Ercan'ın emekli olmasına kalan yıl Ayşe'ninkinden üç yıl eksikmiş. Normalde iki yıl geç olmuş arkadaşlar. E, üç yıl eksik olduğuna göre demek ki arkadaşlar hem şu artı ikiyi yok etmişsin hem de eksi üç olmuş. Demek ki Ercan arkadaşlar beş yaş Ayşe'den büyük olmuş ki emeklilik yaşı çok kısalmış, yani kalan süre. Yani ben bunu size şöyle göstereyim. Bakın artı ikiden eksi üç oldunuz. Yani kalan zamanı beş yıl azalttınız. Demek ki yaşınız, yaşınız beş fazlaydı. Aslında Ercan elli beş olsa bakın yedi yıl kalıyor. Ayşe'ninkine on yıl, bakın üç yıl eksik olmuş oluyor. Yani demek ki Ercan dediğimiz arkadaşlar Ayşe'den beş yıl büyüktür. E ne demiş? Ercan'ın yaşı Ayşe'nin yaşının iki katından otuz beş eksik. Zaten Ercan'ın yaşı Ayşe'den beş fazlaydı. Ve bunun aynısı arkadaşlar Ayşe'nin iki katından otuz beş eksikmiş. Buradan arkadaşlar A'yı sağa atarsak, eksi otuz beşi de sola atarsak Ayşe'nin kırk yaşında. E Ercan da bundan beş yaş büyüktü. Bu da kırk beş yaşında olur. Yaşları toplamı seksen beş olur. Cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Bakın sorular yirmi otuz saniyelik sorular. Yani çözümleri yirmi saniye. Okumasını da koyarsanız otuz saniye, elli saniye, bir dakikalık sorular. Evet, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğan Nihal'e. Arkadaşlar hemen zaman çizelgesi yapıyoruz. Benim çözümlerimi biliyorsunuz. bin dokuz yüz yetmiş ikide Nihal doğdu arkadaşlar. Nihal'e yaşı sorulduğunda ne demiş? Şimdiki yaşım doğum yılımın rakamlarının toplamıdır diyor. Şimdi arkadaşlar doğum yılına baktığımız zaman bin dokuz yüz yetmiş iki, bunları toplayalım. dokuz bir daha on, yedi iki daha dokuz, yani doğum yılının rakamları toplamı on dokuz. Demek ki ben şimdi on dokuz yaşındayım. O zaman on dokuz yıl gelirsek bin dokuz yüz doksan bir yılında bu olay gerçekleşiyor. Ve Nihal'in, e, şey, e, Nihal'in de on dokuz yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Şimdiki yaşı yani. Peki Aslı ne demiş? Aslı'ya yaşı sorulduğunda ne demiş? beş yıl erken doğsaydım Nihal'le aynı yaşta olacaktım. Yani ne diyor? beş yıl erken doğsaydım ne demek? Benim arkadaşlar yaşım beş fazla olsaydı Nihal'le aynı olacaktım. Demek ki Nihal'den beş yaş küçüksün sen Aslı. Bu yüzden seni de on dört yapalım. Madem ki Nihal on dokuz, sen de onun beş eksiğisin. İkinizi toplarsak otuz üç yaparsınız diyebiliriz. Cevap D seçeneğidir arkadaşlar.
<coughs> Evet. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi dokuz yılında çekilmiş olan bir numaralı resimde hemen şuraya bir iki bin yirmi dokuzu yapıştıralım. Aykut Bey'in iki bin yirmi bir yılında doğan oğlu Utkan ile bir resmi gösterilmiş. Şimdi arkadaşlar hemen bir zaman çizelgesi yapıyorum. Biliyorsunuz ne yaptığımı. Bakın iki bin yirmi birde Utkan doğdu. iki bin yirmi dokuzda bu resim çekildi. Yani sekiz yıl geçmiş. Utkan sekiz yaşında. Aykut'u bilmiyorum. Devam edelim. Bu resim çekildikten iki yıl sonra Aykut Bey otuz beş yaşında. Demek ki arkadaşlar iki yıl önce yani iki bin yirmi dokuzda Aykut otuz üç yaşında. Utkan da sekiz yaşında. Şimdi bundan iki yıl sonra yani iki bin otuz bir yılına gelmiş olduk. Utkan on yaşına geldi. Aykut Bey, Aykut Bey otuz beş yaşında. Ve arkadaşlar burada kızları, küçük kızları Neslihan doğdu. Şimdi iki numaralı resmin ne zaman çekildiğini bilmiyoruz. Ama ne demiş? iki numaralı resimde Aykut Bey ve iki çocuğunun yaşları toplamı altmış dokuz. Şu anda arkadaşlar dikkat edersek yaşları toplamı kırk beş. Yani belli bir yıl geçmiş, iki numaralı resim çekilmiş ve yaşlar toplamı burada altmış dört olmuş. Yani bu üç kişinin yaşı kaç artmış? yirmi dört artmış arkadaşlar. Demek ki her biri sekiz artmıştır arkadaşlar. Hatta bu resmin yılını sorsa daha güzel. Bu da iki bin otuz dokuz yıl yapacaktır. Yani Utkan on yaşındaydı, on sekizine gelmiş olacak. Zaten bizden de Utkan soruluyor. Cevap B seçeneğidir. Evet, <clears throat> bir yürüyen merdiven sorusu arkadaşlar. Merdiven sorularını biliyorsunuz kitabımdan da çok çözdüm. Çok kıl soruları var. Ama bu soru o kadar zor değil. Şimdi gelin birlikte okuyalım. Aslı ile Buse bir metro istasyonunda bulunan yukarı yönde hareket eden kırk iki basamaklı yürüyen merdivenden yukarı çıkmak istiyorlar arkadaşlar. Şöyle bir merdiven hayal edelim. Birinden Aslı, arkadaşlar burada Aslı çıksın, burada ise Buse çıkmış olsun. Şimdi Aslı sabit bir hızla yürürken arkadaşlar yukarıya çıkmaya başlıyor ve Aslı on altı adım atıyor. Şimdi arkadaşlar bu kırk iki basamaklı bir merdiven. Yani Aslı on altı adım atmışsa geriye kalan kırk ikiden arkadaşlar on altıyı çıkarttığımızda geriye yirmi altı kaldı değil mi?
Evet, yani merdiven de geriye kalan yirmi altısını almıştır arkadaşlar. Şimdi Buse'ye baktığımızda Buse ise farklı bir sabit hızla bu yürüyen merdivenle yukarı çıktığında on beş adım atıyor. Şimdi arkadaşlar Buse bunun on beş tanesini atmışsa merdiven geriye kalan yirmi yedi tanesini atmıştır diyebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada merdivenlerin hızları aynı merdiven olduğu için aynı olmalı. Bakın biri yirmi altı, biri yirmi yedi. O zaman bunu yirmi yedi ile çarpacağız. Bunu da yirmi altı ile çarparsak merdivenin hızlarını sabitlemiş oluruz. Bu durumda bakın burayı yirmi yedi ile çarparsak Aslı'yı da yirmi yedi ile çarptım. Burayı da yirmi altı ile çarptım. Aslı'nın hızı bu. Buse'nin hızı da bu oldu arkadaşlar. Yani on altı çarpı yirmi yedi bölü on beş çarpı yirmi altıdır diyebiliriz. Şimdi bakın işte ikiye bölersek burası sekiz, burası on üç yapar. üçe bölersek burası beş, burası da dokuz yapar. Yani yetmiş iki bölü altmış beş ya da altmış beş bölü yetmiş iki hızlar oranıdır arkadaşlar. Aslı ile Buse'nin hızları oranı zaten bizde sorulmuş. Burada arkadaşlar tek yapmamız gereken burada sabit olan değişken merdivendir. Yani merdiveni arkadaşlar kontrol grubu gibi sabit tutarsak geriye kalan ikisinin hızları oranı ortaya çıkar. Evet, çok güzel bir soru arkadaşlar. Hem güncel hem de tatlı bir soru orijinal yayınlarından. Şimdi soruyu nasıl çözdüğüme dikkat edin arkadaşlar. İyi bakın. Böyle on saniyede yirmi saniyede çözebileceğiz böyle bir soruyu denklemsiz. Bir otobüs A ve E durakları arasında yolcu taşımacılığı yapıyor. A ve E durakları arasındaki ardışık her iki uzaklık eşitmiş. Otobüsün duraklar arası ortalama hızı sabit. Her durakta bir dakika duruyor. Yukarıdaki şekilde otobüs A ve B durakları arasında bir noktadayken C ve D duraklarındaki panolarda otobüsün kaçta hareket edeceği yazılıyor. Arkadaşlar buna göre otobüs ortalama hızını yarıya düşürüp A'dan yola çıkarsa kaç dakika sonra E'ye ulaşır diyor. Şimdi arkadaşlar ben size bunu bir çizmek istiyorum şuraya. Bakın şöyle gösterelim şöyle. Olmadı. Şimdi tamam. Bakın şurada A var arkadaşlar. Şurada B var. Şurada C var. Şurada D ve şurada da E durakları var. Şimdi otobüs arkadaşlar şurada gösterdiğim yerde Buradayken dikkat edin, C'deki kalkışı on üç dakika sonra gerçekleşiyormuş. Şimdi devam edelim. Bakın hemen bir şeyler yazmaya çalışmayın. Bir de D'de ise arkadaşlar yirmi bir dakika sonra kalkıyormuş. Yani bu arada sekiz dakika oynadı. Şimdi arkadaşlar C'den kalkışı on üç dakika sonra. E şimdi D'den kalkışı yirmi bir dakika sonra. Arada sekiz dakika var. Aslında bir dakika D durağında durdu. Ondan sonra kalktı. Yani C'den D'ye yedi dakikada gitmiştir diye biliriz arkadaşlar. O zaman burayı da yedi dakikada almıştır. E şimdi ne diyordu? C'de on üç dakika sonra kalkacak. Şimdi yedi dakika bu arada geçti. bir dakikada C durağında durdu. sekiz dakika. Demek ki arkadaşlar e bir dakikada B'de duracak dokuz dakika. Demek ki şu arayı dört dakikada almış bu otobüs. Bakın bunları da yakaladım. Şimdi ne diyor? A noktasından hızını yarıya düşürürse arkadaşlar zaman iki katına çıkar. Şimdi A'dan başladık. Bakın normalde iki nokta arasını yedi dakikada alıyordum A'dan B'ye. Bakın B C yedi dakika. Her iki nokta arasındaki arasını yedi dakikada alıyordu. Şimdi hızını yarıya düşürdüğü için bakın on dört dakika A B arasını, B C arasını on dört dakika, C D arasını on dört dakika, D E arasını da on dört dakikada alır arkadaşlar. Bunları toplarsak burası elli altı yapar. Şimdi ne yaptı? B durağında, C durağında ve D durağında birer dakika durdu arkadaşlar. O zaman bu üçü de toplarsak buranın elli dokuz olması gerekir. E'ye ulaşma süresi arkadaşlar. Evet, yukarıda verilen düzgün sekizgen şeklindeki yolun A noktasından iki V V olan hızları bu iki hareketli zıt yönde harekete başlamış. Dördüncü karşılaşmaları nerede olur? Şimdi arkadaşlar sekizgenin bir kenarına bir birim dersek çevresinin sekiz birim yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi hızları ikiye bir ise arkadaşlar V'leri de kaldırın ortadan. Yani birinin hızı iki olsun, birinin hızı bir olsun. Şimdi <clears throat> bakın birinci karşılaşma için zıt yönde hareket ediyorlar ve geliyorlar. Aynı yolu birlikte alıyorlar. Bütün çevreyi arkadaşlar. Birinci karşılaşmak için, karşılaşma için bir çevre kadar yol alacak. Arkadaşlar dördüncü karşılaşmalarını yapmaları için dört tane çevre kadar yol almaları gerekir. Yani sekiz kere dört toplamda otuz iki gidecekler. E peki bunların hızları toplamı kaç? üç arkadaşlar. üçe bölersek on küsür saniye sonra bunlar arkadaşlar karşılaşacaklar. on nokta iki saniye diyelim.
Şimdi arkadaşlar A'dan yapmak istiyorum. Bakın bu zaten saniyede bir gidiyordu. E, sekiz saniyede sağa giden bütün çevreyi sekiz saniyede aldı. dokuz saniyede yine B'ye geldi. on saniyede C'ye geldi. Evet, on nokta ikide de C ile D arasında olacaktır. Cevap C seçeneğidir. İşlem yok, bir şey yok arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Evet, son sorumuz bir yüzde sorusu, bir bilgi var. Kolonya şişeleri üzerinde yazan derece kısmı kolonya içindeki alkol yüzdesini veriyor. Şimdi arkadaşlar mesela seksen derece ne demektir? Yani bunun içerisindeki yüz mililitrelik bir sıvının sekseni alkoldür diyor. Şimdi üç çeşit kolonya var. Limon, tütün ve lavanta diye. Şimdi bin mililitre alkolün tamamı kullanılarak her bir kolonya çeşidinden en az bir tane olacak şekilde en fazla sayıda kolonya üretilmek isteniyor arkadaşlar. Bunun için ne kadar suya ihtiyaç vardır? Şimdi arkadaşlar bir defa en az bir tane hepsinden almışız. Miktarı arkadaşlar biz en fazla sayıda kolonya üretmek istiyorsak şu en büyük olanından bir tane almak isterim. Şimdi arkadaşlar bunun hacmi iki yüz arkadaşlar. yüzde sekseni, seksen derece yüzde sekseni arkadaşlar. Neymiş bunun? Kolonyayım, e, şeymiş. Evet, kolonyaymış. Yani alkolmüş yani. Burası gitti. Yani yüz altmış mililitre alkol burada arkadaşlar. Şu binin. Geriye kaç kaldı? sekiz yüz kırk. Yani burada sekiz yüz kırk mililitre alkol harcayacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu birincisinde arkadaşlar seksen mililitrenin yüzde yetmiş beşi yani dörtte üçü. Yani bundan altmış mililitre dörtte üç, seksenin de dörtte üçü altmış yapar. altmış mililitre alkol harcadık. Şu diğerine baktığımızda ise arkadaşlar yetmiş dereceymiş. Bu da yüz arkadaşlar. yüzde yetmişi, yani buradan da yetmiş mililitre alkol gelir. Ve arkadaşlar bunlardan bir miktar aldığımızda sekiz yüz kırk çıkar. Şimdi arkadaşlar bilmiyoruz. Bundan x tane, bundan da y tane olsun. Bakın sıfırlar birbirlerini götürür. Aslında altı x ile yedi y'nin seksen dört olması gerekir. Burada arkadaşlar yapmamız gereken şey değerleri vermek. Buna yedi, buna altı versek yedi kere altı kırk iki, altı kere yedi kırk iki arkadaşlar. Çünkü bakın seksen dört olduğunu gördüğüm için yediye altı yapsak iki tane kırk iki gelir. Demek ki x'ten yedi tane, yani seksen mililitre, mililitrelikten yüz mililitrelikten altı tane, en büyüğünden de bir tane aldık. Toplamda arkadaşlar on dört tane kolonya ürettik. Peki bunlar için ne kadar suya ihtiyaç var? Şimdi arkadaşlar en büyüğünden ne yapmıştık? Bir tane üretmiştik. Sol tarafta yapacağım. iki yüz mililitrenin dikkat ederseniz yüzde sekizi suymuş arkadaşlar. E, yüzde sekiz ise arkadaşlar iki yüzde on altısı su yapacaktır. Bunun suyu bu kadar. Şimdi şu ikincisinden arkadaşlar ne yaptık? yedi tane aldık. Şimdi yüzde on beşi suymuş. seksen, arkadaşlar yüzde on beş yirmide üç yapar. seksende de on iki yapmış olur. Yani bir şeyin yüzde on beşi arkadaşlar, on beşi beşe bölseniz bakın üç defa, yüzü beşe bölseniz yirmi defa. Yani yirmide üç oranında su içeriyor. seksen olursa dört katını alın. Buradan da on iki su gelir. Bundan yedi tane üretmiştik. yedi ile çarptım. Şimdi diğerinden de altı tane üretmiştik arkadaşlar. Bunun da yüzde dokuzu suymuş. Yani her birinden ne geliyordu? dokuz tane su geliyordu. Kaç tane ürettik bundan? altı tane ürettik. altı çarpı dokuz diyeceğim. Bu durumda bunları toplarsak arkadaşlar burası elli dört yaptı. Burası seksen dört yaptı. Burada da on altı var. yüz, yüz elli dört mililitre su kullanıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Evet. Bu problem denemesi de böyle arkadaşlar. yirmi altı dakika sürdüğüne göre M E B'in denemesi on altı dakika sürmüştü. Daha siz düşünün. Yani benim basit orta dediğim M E B'in çok üstünde. Yani normalde bir üç D, üç dört beş orijinal gibi yayınların sorularını arkadaşlar on tanesini çözdüğümüzde otuz otuz iki dakika sürüyor. Demek ki bu onların biraz altında. Çünkü ben çözdüğüm süreyi biliyorum. Bakın yirmi altı dakikada çözmüşsek demek ki bu M E B'in üstünde, onların altında bir seviyede. Bu da bize arkadaşlar orta seviye bir sınav olduğunu söyler. Umarım faydalı, güzel olmuştur sizler için arkadaşlar. Beğenileri unutmayalım diyorum. WhatsApp kanalımıza katılın. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki problem beşinci denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.